Bir kardeşimiz hakkında zanda bulunduğumuzda ondan helallik istemeli miyiz? Tabii. Bu dünyada helal ettirdin ettirdin, ahirette hapı yuttun. Türkçesi bu yani, evet. Bu dünyada helal ettirdin ettirdin. Etmezse ahirette hapı yuttun. Çünkü orada kimse kimse helal etmez. O cehennemi gördü mü kimse hakkını helal etmez. Herkes hakkını isteyecek. Herkes hakkını isteyecek. Ana bile çocuğunu affetmez. Hakkını ister. Çünkü kendini kurtaracak çünkü o da. Cehennemden kurtulmak istiyor. Anne nasıl olur da hakkını helal etmez? Etmez yani. Cehennemi gördüm anne bile hakkını helal etmez. Bu dünyada ettirdin ettirdin, ettirmedin hapı yuttun. Bir tek kurtuluşu var. Allah'ı o kadar razı edersin ki, o adamı razı edemesen bile, helal ettiremesen bile, Allah'ı o kadar razı edersin ki, Allah onu razı eder kıyamet gününde. Başka çaresi yok. Allah'ı o kadar razı ettiysen Allah onu razı eder. Peygamberimiz bir hadiste bunu anlatıyor. <clears throat> Buyuruyor ki kıyamet gününde kişi bir arkadaşından hakkını isteyecek. Ya Rabbi hakkımı versin diyecek. Halbuki dünyadayken dostlardı. Hakkını isteyecek. Allah diyecek ki hakkını ver. O der ki ya Rabbi hiç sevabım kalmadı ki. Ne vereyim? Herkes hakkını aldı, bir şeyim kalmadı. Peygamberimiz buyuruyor. İflas eden kimdir? Müflis kimdir biliyor musunuz? Allah ve Resul daha iyi bilir dediler. Kimdir ya Resulallah? Bizim bildiğimize göre malını kaybeden, işini gücünü kaybeden, işleri kötü gidenlere denir ama sen neyi kastediyorsun ya Resulallah? Buyurdu ki bir sürü sevapla gider ahirete ama orada herkes hakkını alır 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 bir şey kalmaz, iflas eder. Sevapları da vardır. Herkesin hakkı vardır onun üzerinde. Herkes hakkını aldı mı bir şey kalmaz, iflas. Hakiki müflis budur diyor. İşte Allah Azze ve Celle der ki hakkını ver. Ya Rabbi der ki bir şeyim kalmadı, ne vereyim? Allah buyurur ki o alacaklı olana, kulumun bir şeyi kalmamış. Gene affetmez. Der ki ya Rabbi benim günahımı alsın o zaman. Benim günahımı alsın o zaman. Ben cehenneme gireceğim, o girsin.
Allah der ki kulumun günahını al o zaman. Kul der ki ya Rabbi ben ne yapayım onun günahını? Ben zaten mahvolmuşum. Bir de onun günahını mı alıp ne yapacağım ben? Allah Azze ve Celle eğer ondan razıysa o alacaklı olana der ki hele şöyle bir bak. Ona cennetten bir sahne gösterir. Onu görür. Subhanallah der, bu ne kadar güzel bir yermiş. Burası hangi peygambere aittir acaba? Hangi şehidin makamıdır acaba? Allah buyurur ki orası senin olabilir. Nasıl ya Rabbi der. Bunu affedersen der. Orayı sana veririm. Allah kendi affetmiyor gene. Allah, Allah olduğu halde affetmiyor. Kul hakkını devlet affediyor. Nasıl iş bu? Benim kardeşim öldürüyor. Devlet bilmem ne diyor, şu diyor, bu diyor, mahkeme affediyor. Senin mi kardeşin öldürdü? Benim kardeşim öldürdü. Affedeceksen ben affederim. Sen niye affediyorsun benim yerime? Sen affetsen affetsen devlete karşı işlenmiş suçları affetmelisin. Onlar hiç affetmiyor. Şahıslara karşı işlenen suçları. Benim malımı çalıyor adam mesela, hırsız. Bir tanesini yakaladı, bir zamanlar tuttuk, yakaladık. Verdik mahkemeye. Allah sizi inandırsın, mahkemede de itiraf etti. Yaptım dedi. Buna rağmen hakim bıraktı. Yaşı on yedi miymiş neymiş? Bundan dolayı yırttı. Benim hakkımı sen nasıl affediyorsun ya? Allah bile affetmiyor. Ona cennetten o sahneyi gösteriyor. Diyor ki buraya girmek istiyorsan kardeşini affet. O da onu affettim ya Rabbi o zaman diyor. O zaman diyor ki Allah, tut kardeşini elinden beraber girin oraya. Ama sen Allah'a razı ettiysen, etmediysen bu torpili geçmez. Nasıl ki mesela hoca talebeden razıysa, ufak bir hatası varsa bile talebenin mesela hoca geçiriyor. Neyse diyor, bir şey olmaz diyor. Çünkü hoca talebeden razı. Yani demek ki o sırada kafası karıştı herhalde, imtihanda yapamadı filan. Olabilir. Belki kafası bozuktu, belki hastaydı, belki biraz başı ağrıyordu. Ama talebe iyi bir talebe. Hocanın kanaati var talebeyle ilgili, o zaman onu bağışlıyor ve sınıfı geçiriyor. Aynen öyle, Allah da yani bizden razıysa böyle bir iyilik yapar yani, Aff- affeder.